Evet, telefonlar var. Telefonlardan sonra namazın vacipleri nelerdir? Farzları gösterdik. Şimdi namazın vacipleri, yani vacip sünnetten de daha kıymetli, daha önemli anlamına geliyor. Farzdan sonra vacip, sonra sünnet geliyor. Selamünaleyküm. Hayırlı geceler, hayırlı sahurlar. Celalettin Aydoğdu Manisa'dan arıyor bizi. Buyurun efendim.
Aleyküm selam hocam.
Buyurun efendim.
Selam aleyküm hocam.
Ve aleyküm selam ve rahmetullah.
Hayırlı sahurlar hocam.
Allah razı olsun. Buyurun efendim.
Hoca ben kalpte ameliyat oldum. Oruç var mı bana hocam?
Doktora soracaksın. Doktor ne diyor?
Vallahi doktora danışmadım hocam.
Önce doktora danışacaksın. Doktor tut diyorsa hoca da tut diyecek.
Evet.
Doktor tutma
Allah sana
diyorsa sen bir iki deneyeceksin. Baktın tutamayacaksın. Ya da bir doktor dedi, iki üç tane doktor tutma dedi. Veya bir tanesi dedi kafana yatmadı ben tutabilirim diyorsun. Bir başka doktora da sorarsın. O da tutma dediyse tutmayacaksın. O tutabilirsin derse denersin. Ondan sonra tutabileceksen tutarsın, tutamayacaksan. Yeni mi ameliyat oldun?
2 ay oldu hocam.
O 2 ay çok daha taze. Allah korusun.
Evet.
Önce hastalar başka zaman iyileşince tutar diyor Cenab-ı Hak.
Allah razı olsun. Allah sana razı olsun.
Amin.
Bütün ekiplere sağ ol diyor hocam.
Çok sağ olun efendim. Başka
Bir de bu var hoca, gündüz tırnak keserse günah mı hocam?
bir gündüz, ha geceyi soruyoruz.
Evet.
Gündüz tırnak kesmek.
Gündüz hocam. Evet hocam.
Tırnak kesmek gündüz olur zaten. Geceyle ilgili mekruh diyenler var. O da karanlıkta olursa. Karanlık değil şimdi artık görüyoruz ama gündüz kesmek esastır. Bir de tırnaklarımızı varsa efendim işte koltuk altı tıraş falan, bunları perşembe, cuma günleri yapmak daha güzeldir. Cuma hazırlığı, cuma temizliğidir. Et-tuhuru şatrul iman, temizlik imandandır. Müslümanın içi dışı pırıl pırıl olacak.
Amin.
Allah
Elhamdülillah, pardon özür dilerim. Oruçları hepsi tuttum hoca. Yani bu kalp ameliyatı ben oruçları tuttum.
tuttun.
Evet hocam.
Ameliyat oldun, tutmaya devam ettin.
Evet hocam.
Maşallah sesin de iyi geliyor. O zaman zaten az kaldı.
Evet.
Tutarsın inşallah. Rabbim kabul etsin.
Allah sana bir kere razı olsun. Seni görüyorum maşallah neşeli. Çok güzel. Allah sana razı olsun hocam.
Amin, amin, amin. Hepimizden.
Hoca bir ricam var, o senin yanında o kitap bir de hurma bana hediye gönderebilirsin. Ben engelliyim hocam.
<laughs> Evet, Celalettin abi.
Ha. Efendim hocam.
Ya bir selama hemen borçlu çıktık yahu.
Estağfurullah, elini öperim hocam.
Estağfurullah, ben senin elini öperim abim.
Allah razı olsun. Sen benim büyük abisin.
Tamam bakalım bakalım. Celalettin abiyi kırmayalım ya.
O bir hurma, o kitabı bir de senin üstüne fotoğrafı var, 300 hocam.
Abi bir dakika dur. Hurma.
Buyurun. Evet.
Hurma bir de bu kitap. 300 dua.
300 dua bir de o Kur'an-ı Kerim yanında hocam. O senin yanında. O bir o. Evet.
<laughs> Tamam.
Bir de Kur'an-ı Kerim bir hurma hocam.
Hurma. Kur'an-ı Kerim.
Bir de seccade hocam. Allah razı olsun. Çok da ama kusura bakma.
Abi geriye bir şey kalmadı.
<laughs> Allah kalmadı hocam.
<laughs> Peki gel pazarlık yapalım. Sen bana dua et inşallah.
Gelelim hocam. Allah herkese razı olsun.
Evet, tamam. Dua et. Sana ben bir paket hurma gönderiyorum.
Allah razı olsun hocam. Evet.
Bir tane kitap gönderiyorum. Bir de Kur'an-ı Kerim gönderiyorum.
Evet hocam.
Yeter mi?
Bir de o seccade tesbih var ya hocam. <laughs> Kusura bakma fazla ileri gittim efendim.
Celalettin abi. Celalettin abi.
Böyle hocam.
Bu seccade çocuklar için.
Evet hocam.
Bak.
Evet ben gördüm hocam.
Sen buna sığmazsın.
Ben sıkmam hayatta hocam.
<laughs>
<laughs>
Bu çocuklar.
Hayatta sığmam hocam burada.
<laughs> Hayatta sığmaz. Hadi bizi güldürdün. Allah da seni güldürsün. Allah'a emanet.
Allah razı olsun hocam.
Geliyor geliyor. Hediyeler geliyor. Tamam. Bugün ne yapalım?
Bizim memleket Bitlis hoca, Bitlis Hizan.
Oo, senin şimdi sen borçlu çıktın.
Estağfurullah hoca, rica ederim.
Bir, Hizan'ın neyi meşhur?
Hizanı, cevizi meşhur, balı meşhur, hoca, her şey meşhur.
O zaman takas edelim.
Bir de yüzümü, kuru yüzümü. Ederim hoca, canı sağ olsun.
<laughs> Tamam, ödeştik. Bak pazarlık işe yaradı. Adem Hocam,
Evet hocam. Sen nasıl sen öyle yaparsın hocam.
Hizan'ın balı meşhur. Çok güzel balı var orada.
Evet.
Allah'a emanet ol.
Balı, bir de ceviz hocam.
Hayırlı geceler. Tamam, ağzımızı sulandırma. Şimdi sahur, artık sahur yapabilecek halimiz de yok. Vakit dolmak üzere. Allah'a emanet ol. Hayırlı geceler diliyorum. Gelecek hediyeler inşallah.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.